Baba.
Gel. Yanıma gel bak, video çekiyorum. Gel. Selamlar. Yiğit'e oda yapacağız. O yüzden bir vlog başlatmak istedim. Size çok fazla video çekemiyorum Yiğit'ten kaynaklı. Bu spadan kaynaklı. Çekecek bir e, vakit bulamıyordum. Ama odasını yenilerken böyle bir anı kalsın istiyorum. E, çünkü her şeyini tek tek yapacağız vesaire. E, videoya çekmek istedim. Anneciğim burası senin odan olacak. Hadi gel çamaşırları düzleyelim önce. Bu odaya girmesi Yiğit'in yasaktı. Çünkü gördüğünüz gibi e, kedilerin mama kabı, su kabı, işte tuvaleti vesaire buradaydı. O yüzden Yiğit'in girmesi yasaktı. Şu an buraya girdiği için aşırı mutlu. Her yeri inceliyor.
Çalışalım gari. Oldu mu? Azıcık ben orada senin odanı yapacağım, boya yapacağım daha. Bir sürü işimiz var. Daha içeride boşaltacağız, üstlerini örteceğiz.
O gözler bakıyor.
Tabii boya bak, şu boya var ya bak şundan şundan yapacağız.
<laughs>
Böyle yapacağız.
Ederim şimdi boyamak için geldi. Size koridoru göstereyim. Oradaki bütün eşyaları koridora çıkardık. Şu an evde adım atacak yer yok.
Şu yere serilenler bunlar.
Ben seni arayayım mı yirmi dakika sonra?
Yiğit'ten mutlusu yok şu an. Değişik şeyler oluyor ya.
Bak bizi kapatacak. Bak gel bak.
Biz görmeyelim diye mi kapatıyorsun Yiğit? Bak kapattı. Ne kadar satıcısın ya.
E kendi girdi ya.
Yiğit düşersin annem, dikkat et.
Neden? Ama ben mecburen burada... Oğlum, oğlum. Evet babam. Evet. Evet. Evet.
Şaşırıyor bir de, ağzını tutuyor <laughs> yere atıp. <laughs> Yiğit dikkat et. Yiğit tek başına çıkma. Yiğit. Sahip bir baksana ya, düşecek.
Aferin oğluma ya. Aferin oğlum benim ya.
Onlar şimdi ilk, kat, ilk katı bitirmek üzere. Ben de burada evde Hatay usulü döner yapıyorum. Patatesi kızartıyorum. Burada sosum hazır. Malzemelerimi doğradım. Birkaç şey daha doğrayacağım. Vallahi rengi çok güzel bir bebek mavisi.
Bir de kuruduğu zaman çok güzel olacaksın.
Değil mi? Rengi çok güzel olmadı mı baba?
Hayır. Onu...
Hadi boya babacığım.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Şurada boya. Şuradan çek anne. Sen şöyle sallıyorsun ya. Bak.
Mis gibi olacak.
Babacım kolay gelsin.
Çok güzel oldu şeyler.
Kendi odanı mı boyuyorsun Yiğitcan?
Ben biraz o bahsettiğim suyunu sıktığı için boyasını
Ama inşallah oğluma. Heh.
Önemli değil oğlum. Daha iki kat yapacak ya baba.
Hı. Ay ay eliyle dokunma. Hadi gel. Heh.
çok batırıyorsun ama.
Sallamadan git. Şimdi duvarı boya direkt. Babasının oğlu ya. Babasının oğlu ya.
Bak boya var da boya var, boya var, var boya.
Basmıyorsun. Basarsan iz yapar. Onu bitir orayı düzgün. Uyum olsun. Dede.
Ben kırk yıllık usta mıyım ya?
Gel. Gel buraya bak.
kırk yıllık usta mıyım ben?
Al. Gel buraya. Buraya bak.
Allah Allah.
Heh.
Abi sen yanlış mesleği seçmişsin ya. Sen boyacıymışsın.
Ben boyacıymışım da biz yanlış mesleklerde sürünüyormuşuz ya.
Kapat kapıyı.
Bak bak bak.
Bak şu aralara bir hiç oldu. Şu ara olmasın şunlar. Ya Yiğit. Naylon serdik iyi ki buna biliyor musun? İyi ki naylon serdik dede. E tabii olmaz bak e, oldu bunlar. Bu ne ya? Evet.
Ama bak yeter. kırk yıllık boyacıyım maşallah.
Bir, iki.
Şurayı ben boyadım. Harbi yorum şurası çok güzel oldu. Buralar pek olmamış da alalım. Bak bak. Şunu bir gösterir misin?
Yemin ediyorum var ya bu öldürür adamı. Boynuma mı kaçıyorsun?
Harbi diyorum ya.
Neden? Ne yapıyorsun?
Ama gerçekten rengi çok güzel oldu.
He?
Ben yaptım mı böyle yaparım.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Ha babam yapmış ha ben yapmışım. Ne olacak?
Yani aynen.
Allah Allah.
Aynen.
Ya da benim oğluşum mu yaptı? Oğluşum yaptı benim.
Ya ben gördüm vallahi benim oğlumun elinde fırça vardı.
Oh.
Bak nelere bak
Onlar var ya.
Doldurdum boyu.
Şimdi evi nasıl temizleyeceğiz? Yiğit her yere saçtın onları.
Her yerimi kattım oğlum ya.
<laughs> Uykusu geldi oğlum.
Babaannesi temizler.
<laughs> Hani kaydettim hı dedin, tamam dedin ona göre.
Değil mi Sait?
Sait yorumsuz. Deminden beri yorum yok diyor. Şimdi biri abası, biri abisi.
Yarın sana emanet. Abi yatağı kuracak bab abicim. Sen bu çocuğa bak, sana zahmet. Tamam mı? Tamam mı baba?
Evet bugün bayram.
İkinci günden selamlar. İlk günde sadece boyayı yapabildik çünkü dörtten sonra başlamıştık. Ve Yiğit bize inanılmaz zorluk çıkardı. Sürekli buraya gelmek istiyor. Dedesine aşırı düşkün. Ee, biz onu odada zapt ediyoruz, oynatıyoruz ama dedesinin sesini duydukça deliriyor. O yüzden sürekli buraya gelmeye çalıştı. Görmüşsünüzdür, çığlıklar bizim suratımıza kapıları kapatıyor falan. Değil mi anne?
Evet. O yüzden bugün Yiğit babaannesine gidiyor. Orada biraz oynasın. Oyuncak dolabı gelecek, giysi dolabı gelecek diğer odadan. Hmm, raflar monte edilecek. Bugün yapabildiğimiz her şeyi yapmaya çalışacağız. İşte en sona dekorasyon kalacak falan filan. Yiğit gitti şu an. Gelip aldı e, kayınbabam. Babaannesi bakacak evde ama o kadar kendimi eksik hissediyorum ki şu an. Mesela evdeyken diyorum ki ya uf bir uyusa, uf beni bir rahat bıraksa. Bunu hepimiz söylüyoruz. Hiç ayrı kalmadım hani. Sıfır. Bir kere işte bir veya iki kere e, hasta olduğum dönemde serum bağlatırken ikişer saat yalnız kaldım. Aslında kötü bir şey yok ama yine de beni anlıyorsunuz ya. Böyle hissettiriyor. Hiç bir gün mesela bırakmak zorunda olsam ya da keyfi bir şekilde eşimle baş başa bir vakit geçirmek istiyor olsam mesela babaannesine, anneannesine, teyzesine çok iyi bakarlar. Hiç şüphem yok bu konuda. Ama ben yapamıyorum. Umarım ama bir gün yaparım. Bunu gerçekten kendimi deşarj etmek anlamında bir gün bunu yapmak istiyorum. Bu çilek reçelini de dün yaptım. Bakalım bugün tadına bir nasıl güzel olmuş mu? Ben böyle taneni inanılmaz seviyorum ya. Kahvaltıyı yaptıktan sonra hemen yatak kurulumuna geçtik. Ama bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmemiştim. Yani o kadar belim ağrıdı ki, o kadar yoruldum ki hem de zihnim de yoruldu. Hani nasıl yapacağız, neyi nereye yapacağız, yanlış mı yaptık? Yani biraz bilen birinin olması daha iyi oldu yanımda. Ben mümkün değil zaten eşimle hiç yapamazdık. Eşim pek anlamıyor. Ee, kayınbabam biraz daha anlıyor. Böyle yaptık ama biz bittik gerçekten.
Koyarsak şuradaki kabloları kapatmış oluruz.
Heh, kapatır. Ben de onu düşünüyordum baba. Bu kabloları kapatsak Yiğit için daha sağlıklı.
İşte o yüzden o yüzden ben de diyorum ki hani ama e, bu nereye yakışır?
Modemi oynatamıyoruz yerinden çünkü.
Buraya yakışır, sana söyleyeyim.
Heh, evet, yakışma konusunda buraya yakışır.
Oraya niye koyabiliriz? Şu da kurtarır orayı ama açıp kapatırken modeme değecek.
Odada hiç, hiç ahşap bir şey olmadığı için sırıttı. Beyazını da ben bulamadım internette. Ben de beyaza boyarım diye düşünmüştüm.
Şöyle düşün.
Buraya koysak kendi alır oynar hem de.
Tabii işte ben de o yüzden dedim.
Bu Hot Wheels'ın e, arabaları için tek tek koymak için koleksiyon yapmaya başladık. Yiğit çok seviyor çünkü. Buraya olabilir, evet. Hop. Diğer gece lambasını da oraya takıyor. Aslında bunların üçü yan yana. Ama şu an öyle müsait bir duvar bulamadık üçünü yan yana. Biz de Yiğit'i de oraya koyalım dedik fotoğrafının üstüne.
Kübra ne yapalım? Perdeleri çıkartalım mı?
Yok ya, kalsın. Bir de karartma özelliği var ya bunun. Bak nasıl karanlık yaptı içeri. Bunlar silinebiliyor. Bir de ben bunları silerim hiç çıkartmadan.
Aynen, nasıl karanlık yaptı ya. Dışarısı da karanlık zaten.
Ya Berk dalga geçme. Gündüz karanlık yapıyor. Bak halim Arap.
El hareketi çekme bana.
<laughs> Şöyle bir şey yapma.
Söylerim.
Babam benim. Aslan babam. Ulan var ya bir tane babam var. O da Mehmet babam.
Sen de çocuğunun babası olarak odasını yapmalıydın bence ben.
Mehmet Doğrul babam. Ben oğlum başka şeylerini yapıyorum.
Şu an Yiğit'in sesini duyuyorum apartmanda. Size tepkisini çekeyim bakayım. Yiğit! Anne! Kucağıma geldi. Yanakların al al olmuş oğlum. Ay, ben seni çok özledim. Oh. Gel yatalım biraz. Ya ben seni çok özledim. O da şu an kaba taslak olarak bitti. Daha bitmedi ama bir bakalım tepkine. Dur şunu tam sileyim anneciğim. <laughs> Şimdi yemek yedi daha. Hemen çıktım bakıyorum da yatağına. Beğen, beğendin mi? Güzel mi? Evet, beğendin mi? Güzel mi? Ay güzel diyen ağzını yiyeyim senin. Çıkarsın anneciğim. <laughs> Zıpla bakayım. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Çok mutlusun ya. Aferin benim oğluma ya. Allah'ım bir insan yatağı bu kadar mı sever ya? Anneciğim hemen odalarımızı ayırıyoruz o zaman. Sen buraya adapte olduğuna göre. Ne düşünüyorsun acaba? O kadar merak ediyorum ki kafanın içini. Bebeklerin kafasının içini okuyabilsek keşke. Çok tatlısın ya maşallah ya. Benim oğlum olduğun için bana tatlı geliyorsun sanırım. Çok güzelsin. O kadar vurarak sevmeye alıştırmışım ki çocuk korkmuyor. Anneciğim ısıracağım seni. Şimdi şimdi ısıracağım. Şimdi ısıracağım ısıracağım ısıracağım. Çok seviyorum seni. Yat hadi yat. Yiğit'teki şu mutluluk her şeye yetti. Benim bütün yorgunluğumu aldı diyebilirim. O kadar mutlu ki şu an. Heh, ben sürüyorum. Hadi.
Sen de sür, vu de. Benim moral sıfır sıfır sıfır. Buradaki e, küçük arabalar için olan rafı çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü kolonda bir yamukluk varmış. E, bu şey de bakın bu da geçmeli bir şey. Bakın burada dişler var. E, arka tablayı yapıştırdığımız zaman buraya çiviledik bakın. Buraya çivilediğimiz zaman duvar yamuk olduğu için şeyler oturmuyor yerine ve sürekli düştü. Biz de sökmek zorunda kaldık. Buradan başka bir yere de uymuyor. Ah, o yüzden söktük işte. O da şimdi bitti. Akşam çekiyorum. Sabah Yiğit'ten kaynaklı çekemem diye. Şöyle odadan girdiğimizde buraya kaydırağı koydum. Bu Yiğit'in ultrason fotoğrafı. O yüzden bu da böyle anı olarak kalsın istedim, gözüksün istedim. Hikaye kitaplarımızı koydum. Burası da bir çalışma köşesi. Biz beraber oyun hamurları oynuyoruz, boyamalar yapıyoruz. O yüzden bunu böyle takım olarak buraya yerleştirdim. En sevdiği oyuncağı diyebilirim. Sallanmayı da çok seviyor Atilla ve koltuğunda oturmayı da çok seviyor Yiğit. Burası da bir Yiğit köşesi diyelim. Bir yaş fotoğrafı, iki yaşına girdiğinde iki yaşta değiştirebiliriz. Burada giysi dolabı ve oyuncak dolabı var. Oyuncak dolabını size daha yakından göstereyim. Burada bir gece lambası var. Ee, şu şekilde açayım ben bir. Gece duruşunu göstereyim size. Şu şekilde gece lambası. Hayvanlar, nesnelerle alakalı büyük bir kitap var. Ee, onu, ona çok sık bakıyoruz. Burada yapbozumuz var ve eğitici oyuncaklarımız. Ee, aslında şu halkayı da kaldırabilirim yakın zamanda. Bütün oyuncaklarını ayıkladım yaşına uygun şekilde. Burada bowling var. Ee, bu kuleleri çok fazla seviyor. Şundan acayip korkuyor. Bir ara çok meşhurdu biliyorsunuzdur ama şu an acayip korkuyor. Burada yine söktak eğitici oyuncakları var. Balık tutma, işte hayvanları yerleştirme, sonra kağıt şeklinde eşleştirme oyunları var. Burası küçük arabaları. Burada sesli oyuncak ve popitler var. Burası boş. Dolduralım. <laughs> Burada sadece topları var. Bu en aşağıda da full arabası. Şu kısmı göstereyim size. Burada yine bu e, yapışkanlar var. Bunlarla da oynamayı çok seviyor Yiğit.
Burası boya kalemlerinin olduğu bir yer. Bu da çok güzel bir boyama kitabı. Suyla aktive oluyor. Hiçbir yeri boyamıyor. Burada sebzeleri, meyveleri var. Burada oyun hamuruyla alakalı işte kalıpları, oyun hamurları var. Buralar yine boş. Şimdilik bu kadar. Bu sepet neden burada? Yiğit buradan işte istediği oyuncağı koyup mesela oturma odasına gelebiliyor. Bu o yüzden burada. Şu en yukarıda da bu yine ailecek oynadığımız bir oyun. Halkaları atıyoruz. Şurada peluş oyuncakları var. Pek sık oynadığını söyleyemem. Peluş oyuncakları o yüzden yukarıda. Ee, şurada yine Yiğit'in ona onun oynamadığı artık işte çıngıraklar, hışırtılı kitaplar falan artık çok küçükken oynuyordu onlarla. Onları oraya koydum. Arkada da Legolarımız var. Legolarımıza en yakın zamanda şöyle büyük bir kutu almayı düşünüyorum. İşte şunlardan birine oynamayı bırakırsa oraya kutuyu yerleştireceğim. Çünkü Legolarla şu an çok haşır neşir oynamayı seviyor. Yatağımız da bu şekilde. Yatağı ben çok beğendim. Perdemiz de şu şekilde. Aslında bu orta <laughs> perde benim e, önceden oturma odam varken oturma odamın perdesiydi. Bu yanlar Yiğit'in perdesiydi. Ben bunları fon olarak koyup ortasına da bunu bırakmayı tercih ettim. Güzel duruyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Bu da akülü arabası. O hep baş köşemizde zaten. Dışarıda kullandıktan sonra ayaklarını siliyoruz. Zaten çok fazla, çok sık çıkarmıyoruz dışarı. Şu an kış olduğu için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir e, ilmek ilmek yaptığımız anımıza ortak olduğunuz için. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirilerinizi tabii ki de yapabilirsiniz. Ama bu benim zevkim yani. Cıvıl cıvıl renkli kalabalık çocuk odalarını ben seviyorum. Hiç eşyasız bir çocuk odası mümkün değil zaten. Çocuklar dağıtmayı da seviyorlar. Bunların hepsi Yiğit'in kullandığı, aktif kullandığı şeyler yani. Hani birini kaldırsam bugün oynamazsa öbür hafta oynamak isteyecek. Ee, o yüzden olabildiğince görebileceği şekilde yerleştirdim. Dediğim gibi ben oyuncaklarını zaten böyle iki ayda bir ayıklıyorum. İşte kırılanlar varsa atıyorum, ayına uygun olmayanlar varsa kaldırıyorum ya da birine veriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz şimdiden.